Merhaba arkadaşlar, ben Ekrem Yıldırım. Bu derste sizlerle beraber basit bir oyun yazacağız. Oyunumuz şu şekilde olacak. Formunda bir adet buton olacak ve mouse'la buton üzerine geldikçe buton kaçacak. Butonu yakalarsak yakaladığınız mesajı verecek. Ee, forma bir adet buton koyuyorum. İki adet etiket label ve bir adet de text box. Hemen label birimin ismini değiştiriyorum vakit geçirmeden. Label isim. Şuna bir de diyelim ki isminizi giriniz. Text box'ımın name'i de txt name olsun. Label ikimin <clears throat> ismi name'i L L L mesaj. Evet. Label ikimin auto size özelliğini false yapalım. Dock özelliğini de şuradan e, button en altta olsun. Butonumun e, ismi yakala. Name'i de aynı şekilde btn yakala. Evet. Tıklıyorum. Ee, ilk önce mesaj versin yakaladığımız zaman. Label mesaj nokta text bravo beni yakaladın. Daha sonra butonumun mouse move olayına giriyorum. Event'tan, yani üzerine geldiğinde burada random nesnesi oluşturuyorum. Rastgele. Butonumuz sağa sola gideceği için new random. Ee, btn yakala nokta left convert to int otuz iki convert to int otuz iki tnd nokta next. Burada tür dönüşümünü yaptık. Daha sonra size nokta height genişlik eksi btn yakala nokta size nokta height yükseklik.
Derliyorum. Bir hata var mı? Yok. Daha sonra tekrar btn yakala nokta top diyorum bu sefer. Eşittir convert to int otuz iki rnd nokta next. Bu sefer diyorum ki size height aynı şekilde bu sefer yüksekliği ve eksi label isim nokta height artı label mesaj nokta height artı label isim nokta height. Ee, burada şu işlemi yaptık. İki adet label'ım vardı. Butonum o label'lar arasında gidip gelecek. Evet. Şu şekilde. Bakın. Daha sonra text change olayıma girerek label mesaj nokta text txt name nokta text artı sıkıysa yakala. Bir hata var mı? Yok. Geldim buraya. Ekrem yazdım. Ekrem sıkıysa yakala. Evet. Bakın. Butonumuzu yakalayamıyoruz. Ali yazdım. Aşağıya dikkat. Yakala diyoruz. Yok. Daha sonra dönüyorum formuma. Aslında oyunumuz bitti bu kadar. Ama basit bir de hile göstereyim size. Oyunu yapan olarak. If txt name nokta text Ekrem. Daha sonra ee, şuraya bir adet şöyle koyalım. Evet. Yakalayamıyoruz. Ekrem yazıyorum. Yakaladım. Bravo, beni yakaladın. Evet arkadaşlar. Ee, bu derste basit bir oyun yaptık. Text change olayını gördük. Top left random nesnesini hatırladık. Ee, bu derste anlatacağım konu bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.